30 Mart'ta yapılacak olan yerel seçimlerde oy kullanacak olan seçmenlerin listeleri mahalle muhtarlıklarına gönderildi. Mahalle muhtarları vatandaşların yaşanabilecek sıkıntıların önceden belirlenmesi için mutlaka muhtarlık binalarına gelip listelerden isimlerini kontrol etmeleri konusunda uyarıyor. Paşabayır Mahallesi Muhtarı Fuat Şentürk vatandaşların duyarlı davranmaları gerektiğini belirterek listeler 10 Ocak itibariyle askıya çıktı. Vatandaşlarımızı bu konuda duyarlı olmalarını ve muhtarlığa gelip isimlerini kontrol etmelerini istiyoruz dedi.
Biz de bunları askıya çıktığımız için vatandaşımıza duyurduk. Buradan da yine ilan ediyoruz. Paşabayır Mahallesi sakinleri lütfen gelip muhtarla isimlerini kontrol etsinler. İsimleri var mı yok mu diye. Olmadığı takdirde nüfus dairesine gidip kayıtlarını yaptırması gerekiyor. Vatandaşlarımız tabii ilgi gösteriyor. Gerçekten ilgi gösteriyor. Muhtarlık olarak gece saat 12'ye kadar açıkız, gelip bakabilirler. Cumartesi pazar açıkız, yine gelip bakabilirler. Sorun hiçbir zaman yok. Zaten aşağı yukarı mahalle sakinlerimiz de duyarlı çok. Takip ediyorlar isimlerini, soy isimlerini, şeylerini. Biz de yardımcı oluyoruz burada.
Peki vatandaşın oy kullanacağı yerler ne zaman belli olur?
Şu anda onlar belli değil. Burada askıda olan isimler önemli. Tahmin ediyoruz Şubat'ın 15'inden sonra 20 o aralarda oy pusulaları gelecek. Ya muhtarlıklar dağıtacak veyahut da postadan gelecek.
Paşakent Mahallesi Muhtarı Oya Yücel de vatandaşların seçmen kayıtlarındaki yaşanabilecek sorunların çözümü için zamanında kontrol etmeleri konusunda uyardı.
Seçim listelerimiz 10 Ocak'ta askıya çıkmış olup 23 Ocak'a kadar askıda kalacaktır. Şu anda mahallemizde kayıtlı olarak 3800 seçmenimiz var. Vatandaşlarımızın bir an önce gelip de kontrollerini yapmalarını bu listeden istiyoruz ki kontroller sonrasında bulunmayan vatandaşların kayıtlarını düzeltmeleri için zaman olması gerekiyor. Bunun işlemi de ilk önce nüfusa gidiyorlar. Nüfustan aldıkları bir evrakla nüfus zaten yönlendiriyor onları. Yüksek Seçim Kurulu'na gidiyorlar, ilçe seçim kuruluna gidiyorlar. Orada işlemlerini yaptıktan sonra tekrar nüfusa dönüyorlar. Kayıtlarını yaptırıp problem ortadan kalkıyor. Daha sonraki sandık numaralarının belli olduğu listelerimiz de Şubat ayı gibi tekrar askıya çıkacaktır.